Alanlar bana dua edecek eminim. Böyle güzel bir elbise olamaz. Kumaş şahanesi, kalıp şahanesi, şöyle su gibi vücudunuzu balık gibi gösterecek harika bir elbise bu. Kristal kumaştan geldi. Gramajlı, döküm döküm, yumuşacık bir kumaştır. Bakın likrasını esnettiğinizde kesinlikle iç göstermez. Şöyle yuvarlak yaka, yuvarlak yakasının etrafı ve kolları şöyle beyaz biye geçişli. Bu yuvarlak yaka böyle arkadan da devam ediyor ama benim en sevdiğim detay, iki tarafında da o kadar zarif iki tane yırtmacı var ki böyle yakışmayacağı bir vücut tipi yok bu elbisenin. Yani dediğim gibi alanlar bana dua edecek eminim ama elinizi çabuk tutun, akşama kalmıyor. Bu elbiselerin kumaş türünü iyi bilenler kaçırmıyorlar. Kristal kumaştan elbiselerimiz böyle eşofman rahatlığında su gibi elbiselerdir. Small XL arası bedenler tam kalıp alabilirsiniz. Small beden 38, medium'u 40, large 42, X large 44 bedene kadar öneriyoruz.